Evet, şimdi kısa bir soruyla beraberiz. Kısa sorular genelde daha zor olurlar. Hemen kelimelerin anlamlarına bakarak başlayalım. Deserters, asker kaçağı, firari anlamına gelir. Survivors ne demek? Hayatta kalanlar demektir. Conclusions, sonuçlar anlamına gelir. Suppliers, tedarikçiler anlamına gelir. Discrepancies, uyuşmazlıklar, anlaşmazlıklar anlamına gelir. Gördüğünüz gibi bütün kelimeler çoğul. Şimdi cümlemizin anlamına bakacağız. On the third day of the shipwreck, ne diyor? Gemi enkazının, gemi kazasının üçüncü gününde they gave up. Burada gave up ne demek? Give up'tır. Yani bırakmak, terk etmek, vazgeçmek anlamlarına gelir. All hope of finding any. Bir şeyi bulma ümitlerini tamamen kaybetmişler. Peki ne ümidi olur? Asker kaçağı bulma ümidi mi olur? Yoksa arkada kalan, yani hayatta kalanları bulma ümidi mi olur? Bir sonuç bulma ümidi mi olur? Tedarikçi bulma ümidi mi? Yoksa uyuşmazlık, anlaşmazlık bulma ümidi mi? Tabii ki cümlenin anlamına baktığımızda hayatta kalanları bulma ümidinin artık tükendiği, bittiğini görüyoruz. Cevap B'dir.